Koparma gülleri dalında kalsın. Beni yaktın, bir de gönül yanmasın. Of of of.
Sazı içeride abi, içeride.
Duymuyorsun şu gönlümdeki feryadı. Bir gün olur sen de hasret çekersin. Bir gün olur sen de seversin. Allah.
Kapat perdeleri, bakma maziye. Unut gönlüm, onu sevmedi farz et. Bırak bu sevdayı, bırak peşini. Kaybettin var olan bütün neşemi. Unut gönlüm, onu sevmedin farz et. Unut gönlüm, onu sevme. Buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Senin kokun özledim, hep yollarını gözledim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Götür beni gittiğin yere. Götür beni, götür beni gittiğin yere.
Ha baba nereye gitti? Nereye gitti araba?
Tıklayın ileri atın biraz.
Uğruna yıktı gönlümü. Sevdiğimi bana verse yaradan. Çok özledim seni, bitmez çileler. Şenom yaylom şenom, bitmez. Erip çöker yalnızlıklar, dört yanımda taş duvarlar. Zindanım olur geceler. Kurşun gibi bu gönlüme dert yağdırdın dertlerime. Zindanım oldu geceler.